Çok iyi kanal usta. Abone olsana.
Selamlar dostlar. Bir ay sonra tekrardan buradayım. YKS'ydi, stresdi, sınavda oydu buydu derken bir ay geçti ve en sonunda buraya geri dönebiliyorum derken hem sosyal medya yasası onaylandı hem de Porçay hapis cezası aldı. Sanırım artık burada kuracağım cümleleri biraz daha sansürlemem gerekecek. Normalde zaten çoğunu sansürlüyorum ama artık tamamen kinaye yapmak gerekecek galiba. Türkiye'de yaşadığımız sürece ister bir ay geçsin ister bir yıl hep böyle absürt haberlerle karşılaşabiliyorsunuz. Porçay'ı çok uzunca bir süredir izlerim, videolarını takip eder, arada bir kafa dağıtmak için kanalımdaki eski videoları playlist yapar, tekrar tekrar izlerim. O kadar güzel içerikleri vardır. Hem güldürür, hem düşündürür, hem de genel kültürüyle birçok şey kazandırır. İnternetin eski dönemlerinde, özellikle nüktedanlar dönemlerinde de Porçay'la daha fazla zaman geçirir olmuştum. O zamanlar Neo Porçay disleşmesini bile takip etmiş, hatta kanalıma Neo'nun silinen videosunu bile yüklemiştim. Porçay hakkında yaşanan olayları öyle takip ediyordum yani. Tabi araya yıllar girdi, benim ilgi alanlarım değişti, vakit de kısaldı, Porçay da değişti, videoları takip etmemeye başladım. Ama tüm bunlara rağmen Porçay'ın ne kadar kaliteli bir iş çıkardığını ve insanlara ne kadar güzel şeyler kattığını görmemezlikten hiç gelmedim. Adam en yakın zamanda gidip teslim olacakken bile çektiği videoda insanlara moral olup yine de eğlendirmeye, yine de bir şeyler katmaya çalışmış bir adam. Kalitesi sorgulanamaz bile yani. İşte o yüzden gerçekten çok üzüldüm. Bu durumun buraya kadar gelmesi bile komikken Türk adalet sisteminin geldiği nokta çok daha vahim zannımca. Açıkça söylemek gerek. Ciddi anlamda adalet sistemimizde bir sorun var ve biz bu sorunla mücadele etmek konusunda çok kötüyüz. Geride kalmış bir adalet sistemi, geride kalmış bir kafa yapısı ile yeni çağa ayak uydurmaya çalışan bir sistem var karşımızda. Asıl trajikomik olan ise sürekli olarak kamuoyunda alınan yanlış kararlar gün yüzüne çıkmasına ve alınan bu kararlar ısrarla eleştirilmesine rağmen hukuk sistemi ne revize ediliyor ne de geliştiriliyor. Cumhurbaşkanı sürekli olarak hukukta revizyon ve devrim açıklamaları yaparken gerçekte ortada ne revizyon var ne de bir devrim. O yüzden biz bu tür cezalara maalesef sadece üzülebiliyoruz. Gerisi boş geliyor. Açıkçası bana uzunca bir süredir ülkede yaşanan çoğu şey boş gelmeye başladı. Bilmiyorum siz ne dersiniz? Komedi gibi yaşanan olaylar artık trajikomedi moduna geçti ve can sıkıcı hale geldi. Eskiden daha iyi bir ekonomik durumda, daha özgürken yaşanan komediler artık hem fakirlikte hem de otoriterizmde trajikomediye geçti. Her neyse, daha fazla bir şey demeye de gerek kalmadı. Söylemem gereken her şeyi söylediğimi düşünüyorum. Tekrardan selamlar dostlar. Tekrardan döndüm. Porçay kararı ise umarım farklılık gösterir ve bunun bir hata olduğu en yakın zamanda anlaşılır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.